Seyircimiz hatta mı? Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
İyi günler. Merhaba Nur Hanım, sizi çok seviyorum.
İyi günler. Çok teşekkür ederim. Sevgiler karşılıklı ben de sizlere. Buyurun.
Ee, ben hocama bir şey soracağım. Bu arada e, çok heyecanlıyım. Ne diyeceğim ben de bilmiyorum. Soracağım soru, soruları da unuttum.
Şimdi çok sakin olalım. Heyecanınızı çok iyi anlıyorum. Ama ne olur sakin olmaya çalışalım. Önce derdinizle başlayalım.
Ben
Sorununuz nedir?
yani aslında dert o kadar çok ki yani o kadar anlatacak çok şey var ki inanın.
Hangi birinden başlayayım diyorsunuz değil mi?
Hangi birinden başlasam hiç bilmiyorum. Ee, yaklaşık iki ay önce yani bunda bir yıl önce hayatımıza e, bazı insanlar girdi. E, bunda 10 yıl önce e, eşimin e, bir kadınla ilişkisi vardı. Bunu çok geç öğrendim tabii ki. Ondan sonra bu kadın e, evlendi. Bu sefer bu adamın kad- eşimle arkadaş olduğunu öğrendim. E, bunlar karı koca boşanmışlar. Ben e, eşimin bu kadınla çok sık sık telefon görüşmelerini yakalıyorum. Ne konuşuyorsunuz diyorum. İşte eşiyle arasını düzeltmeye çalışıyorum. İşte evli, evliliklerin yıkılmasını istemiyorum. İşte dört tane çocuğu var çocuklarının arası, çocuklar için aralarını yapmaya çalışıyorum.
Adam psikolog olmuş.
Hayır senin bu kadınla bir geçmişin var. Sen ne konuşuyorsun bu kadınla? Bu beni çok üzüyor. Çok yıpratıyor.
Peki o kadınla geçmişi olduğunu bildiğinizi biliyor mu eşiniz?
Haklısınız.
Tabii ki biliyor.
Ha biliyor.
Tabii ki biliyor. Biliyor. Tabii ki biliyor.
Şimdi geçmişleri varmış.
E bu peki bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir şey yani? Bu nasıl bir ahlak anlayışı? Geçmişin olan bir kadınla tekrar görüşüyorsun.
Şöyle şimdi bak.
Onun kocasıyla iyi. Ben acayip bir geniş olduk valla.
Şimdi şöyle bak geçmişi var. Ama geçmişte bekarmış kadın.
Evet.
Şimdi tabii geçmişte bekarmış o dönemde.
Hayır. ha, Evet, evet, evet.
Tamam.
Daha sonra evlenmiş.
Evet, evet.
E tamam.
Evet.
Evlendikten sonra e, şöyle evlendikten sonra kadının kocasıyla problemleri başlamış.
Kocasıyla arkadaş olmuş. Tabii, tamam.
Evet.
E, Bu da bir psikolog olarak devreye girmiş. Yani yardımcı olayım hani geçmişte bir şeyimiz var ya.
E
E, aralarını yapıyor adam.
Yardımcı oluyorum. Aralarını yapmaya çalışıyorum. Ar- Kocasıyla arkadaşlığımız iyi.
Art niyeti yok. Tabii.
Ee, e, kocası iş konusunda da buna çok yardımcı oluyor.
Tabii. Art niyeti yok.
Hani
ama, ama peki ben
bilemiyorum art niyeti var mı yok mu?
Art niyet olmaz mı?
şunu anlıyorum ama hanımefendiden şunu anlıyorum.
Şimdi o- Evet.
Siz bu konudan son derece rahatsızsınız.
Ama rahatsız olması
Çok rahatsızım.
Haklı olarak.
lazım tabii.
Peki. Kocanıza peki şunu anlattınız mı? Söylediniz mi? Ya ben bu konudan çok rahatsızım. Ben senin onunla görüşmeni istemiyorum diye kesin bir tavır koydunuz mu?
Defa defalarca söyledim ya diyorum senin bu insanla bir geçmişin var. Çok iyi niyetle de yaklaşsan, çok iyi niyetle konuşuruz. Ben bunda çok rahatsızım, istemiyorum. Ve çok uzun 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 telefon görüşmeleri ben görüyorum, biliyorum.
Evet.
Biliyorum. O benim gördüğüm bilmiyor ama ben biliyorum, görüyorum ve uzun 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 mesajlaşmalar.
Çift.
Nereden görüyorsunuz peki?
Ya hayır sen sen bu sen kocanın sen kocanın sıkıntılarını sıkıntılarını niye benim kocama anlatıyorsun?
Evet.
Niye anlatıyorsun?
Ben görüyorum, biliyorum.
Şimdi bakın
Ben daha yani iki gün önce bu tartışma yaptım ve hala konuşmaya devam ediyorlar. Hayır tamam da her gün her gün her gün iki ayın içinde her gün her gün ne konuşuyorsunuz bu kadar uzun yani 40 dakika 50 dakika bilemedin 90 dakika 100 dakika inanın bu kadar.
Peki düzelmiş mi kocasıyla arası?
Hayır düzelmiyor. Hayır.
düzelmez. Şimdi bakın yakınlaşma.
Düzelmiyor.
Şimdi yardım en büyük tehlikedir. Ne dedik biz? Yardım yaptığın zaman bir insana yardım ettiğin insana bağlanma riski var. Bir beyefendi aramıştı hatırlıyor musunuz? Yanında çalışan durumu çok kötü olan birine yardım etmişti ve tutulmuştu. Hem çocuğu e, kendi ailesine adam bırakamıyor hem ona bağlanmıştı. Şimdi bakın yardım yapıyorum niyeti iyi niyetle başlayan yardımlar devam eden ilişki, iletişim sevgililiğe götürür. Ve bu zaten geçmişi var. Siz haklısınız. Ben şimdi adama kızdığım için biraz dalga geçtim. Yani haklısınız. Neden haklısınız? Kardeşim geçmişinin olduğu bir insanla görüşmen, yoğun görüşmen yeniden ateşlendirir, alevlendirir. O aşkı yeniden yaşarsın. Bak şu anda bunlar sevgililik.
Bir de ne, ne münasebet.
Hayır bana söylediği şu senin psikolojin bozulmuş.
Bakın bu şu anda bunlar sevgililik aşamasına geçmiş gibi.
Sen bir psikoloğa görün en, en iyisi. Benim bu insanla ne işim olur ki? Dört çocuklu bir insanla. Tamam dört çocuklu. Tamam sen çok mu yardımseversin ya? Sen önce bir aileni düzelsene. Sen bir evini düzelsene ya.
Tabii.
Evet. Şimdi
Sen bir bizi düzelsene. Sen bizi düzelsene.
Peki eşinizin öyle bir yanı var mı?
Biz bitmişiz.
Bazı erkekler ya da bazı insanlar çok şeydir böyle bir psikolog edasıyla karşındakini dinler.
Çok. Çok. Hani tamam çok yar- yardımsever yani şöyle yardımseverliği çok. Herkese çok yardım eder. Ama ben bu konu, konuda yardım etmesini istemiyorum.
öyle olsa bile yanlış bu. Yanlış. Haklısınız. Bak yüzde yüz haklısınız.
İstemiyorum.
Sizin şunu yapmanız lazım. Al karşına. Eğer böyle bir şey olursa ben kadını ararım. Ve
Hayır ka- kadınla zaman zaman e, bazen telefon görüşmelerimiz oluyor. Hani kadın hep e, abi diye hitap ediyor. Yani ben kadın da biliyor.
hayır hayır sen sen kadını arayıp da kardeşim gece gündüz benim eşimle ne konuşuyorsunuz? Ben bundan rahatsızım demedim mi?
Diyemiyorum çünkü işimde korkuyorum.
De bunu.
Büyük bir
E kadına niye desin?
Hayır kadına desin. Neden kadına desin? E kocası haber olursa sen şimdi nasıl rahatsızsan onun kocası bundan haber e, haberdar olduğunda rahatsız olmaz mı?
yani iş o duruma gidiyor. Biraz bana da öyle geliyor. Ben e, çok rahatsızım ve çok yani canımı çok sıkıyor.
Hayır bak kadın bakın kadının kocası bu kadar yoğun görüşmenin olduğunu bilse o da rahatsız olur.
Uykularım kaçmış. Hocam bakın e, tamam sen yardım ediyorsun. İyi, güzel. Yardım ediyorsun. Ben de buna iyi niyetle yaklaşırım. Sen niye gündüz akşama kadar telefonda görüşüyorsun ve o telefonunu silip gelip evde hiçbir şey olmamış gibi yok konuşmadım, yok etmedim, yok artık beni ilgilendirmiyor diyorsun.
Evet. Şimdi bir defa görüşme var.
Peki siz bu bilgileri nereden biliyorsunuz mesela onunla konuştuğunu?
Ya ben bir şekilde öğrenebiliyorum. Ben bir şekilde öğreniyorum.
Şimdi bakın bu görüşme tehlikeli bir görüşme.
Yani
Yüzde yüz haklısınız. Ben iyi niyetli başlasa bile geçmişim olan bir insana yeniden tutulabilirim. Bak net. Bununla ilgili yüzlerce biz vakayla karşılaştık. Onun için sen burada haklısın. Ama bir defa önce kadını uyar. Bundan sonra en ufak bir görüşmenizi ben yakalarsam, hissedersem bak eşinin haberi olursa neler yaşarsınız de bir gözünü korkut.
Bir de eşinizin bu kadar iyi arkadaşıysa sizi tanıştırdı mı hiç?
Söyleme.
çok e, iyi arkadaş sayılmaz ama bir, bir şekilde yardım ediyor. Yani 10 12-13 yıl önce e, bizimle çalışmış, bana çok yardımı olmuş adamın işte çok destek olmuş bana.
Anladım. Anladım.
Şu bu yani ben tamam ben yine de çok iyi niyetli davranıyorum. Belki benim eşim böyle bir şey yapmaz.
Hı hı.
Ama bu uzun görüşmeler beni çok rahat, midemi bulandırıyor. Yani niye bu kadar uzun konuşuyorsunuz? İnanın.
Peki. Çok
Gece ben yoktum. Ben yoktum evde. Gece sabaha kadar saat 1'de başlamış 3'e kadar telefon görüşmesi olmuş.
Tabii.
Bu yardımseverlik mi?
Tabii.
Hani ben evdeyken niye konuşmuyorsun da?
Değil.
Hani benim yanımda niye konuşmuyorsun da?
tabii tabii.
Niye dışarıdayken konuşuyorsun? Ben yokken konuşuyorsun.
Hocamızın verdiği taktikleri unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz aradığınız için.
Şimdi bir defa yani burada bu görüşme zaten bakın önce iyi niyetli olabilir, hoşlanma, sevgililiğe doğru kayıyor bu. Çok tehlikeli bir şey. Onun yuvası adına da tehlikeli, senin yuvan adına da tehlikeli.
Peki hemen diğer telefonumuzu alıyoruz.
Bunu kestirmesi lazım.
Çok zor bir durum ya.
Çok.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Ama o aşamaya gitmiş o.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler dinliyoruz buyurun.
Ee, benim problemim kayınvalidemle.
Ne probleminiz var?
Ee, çok yalan söylüyor.
Oo. Ne yalanları söylüyor mesela?
Yani bir sınırı yok. Ee, karşısındaki insanın gözünün içine baka baka söylüyor. O an yani mesela hani e, bir şey yemiyorum dedi.
Ne diyor?
E, onu yemiyor diye ona göre bir şey yapıyorsunuz. Ee, sonra yiyor onu. Sizi mahcup ediyor. Şimdi toplum içinde de mesela 5 dakika önce hayır dediği bir şeye içeride evet diyor. Hayır öyle demedim deyince de ispatlayın diyor.
Hmm.
Ben eminim diyor. Yani bir tartışma olduğu zaman herkesle yüzleşebilir. Hiç çekincesi yok.
Peki kayınvalideniz bu kadar yalancı oluşu sizin evliliğinizi çok ciddi şekilde etkiliyor mu?
Çok fazla. Beni şu şekilde şimdi ben e, eşimin çabasını görüyorum. E, yani bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yapamıyor. E, Bu şekilde alışmış. Mesela biz 3 senedir evliyiz. E, şu anda sadece yalan kısmı var. Evlenmeden önce mesela haftada iki kere falan düzenli bayılırdı. E, özellikle biz şeye <laughs> evet özellikle biz böyle bir dışarı çıktığımızda ne bileyim birlikte bir yemeğe gittiğimizde evet iki kere haftada mutlaka bayılırdı.
Tövbe tövbe. Düzenli bayılıyor muydu? Yani o kendini yere atıyor bayılıyor birden.
E, bayılıyor evet ambulans geliyor eve hastaneye götürüyorlar. Doktorlar falan psikolojik diyor. Yani artık herkes bizi tanıyor buradaki hastanedeki herkes.
Peki kayınvalideniz bu kadar iyi rol yapıyor olabilir mi ki?
Müthiş yapıyor.
İ- il-
Ee, ve şimdiye kadar bir doktor bile e, evet bu hastalığım var demedi.
Allah Allah.
Yani
Ay
Şimdi bakın
hiçbir
ama çok enteresan değil mi
o
hastalığı yok.
hocam?
bak o kadın ama bak şimdi o kadın ilgi çekmeye çalışıyor.
Düzenli bayılıyor kayınvaliden. Peki neden bayılıyor sizce böyle? Ge- Siz dışarı gitmeyin diye mi?
İlgi çekmeye çalışıyor.
Zaten biz birçok kez böyle üzerimizde şey hani dışarı kıyafetleriyle ben topuklu ayakkabılarla birçok kez koşa koşa e, hastaneye gittim yani. Hani gecemiz mahvoluyor. Bitiyor her şey.
Evet.
Peki o bayılmalar devam ediyor mu bitti mi artık?
Evlendikten sonra yani şu an mesela önceden eşim, görümcelerim inanıyorlardı. Sonra baktılar ki artık doktorlar da gelmeyin diyor. Artık inanmıyorlar. O yüzden bayılma olayı bitti.
Ay inanamıyorum ya.
İşe yaramamış.
Yok yaramadı.
Şöyle ilgi bekliyor. ilgi ilgi. Şimdi bakın.
Peki acaba ne yapmanız gerekiyor?
Evet. Şu şekilde mesela e, benim e, görümcelerim falan çocuklar e, diyorlar ki keşke annemiz olmasa.
Siz bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Aa tövbe tövbe.
Aa işte tabii.
Evet yani o kadar mahcup ediyor toplum içinde.
Peki kayınvalideniz, kayınpederiniz yok mu?
Yazık.
Var ama hani kayınvalidem çok baskın olduğu için mesela ses tonuyla baskın, davranışlarıyla baskın. Mesela bir ortamda 20 kişi varsa o ortamda kendini bağırmasıyla, kendini ben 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 diyerek
Anladım.
Evet.
mutlaka belli ediyor.
Yani bütün ilginin kendinde olmasını isteyen bir kayınvalide
Evet.
Evet, evet, evet çok zor bir insan.
figürünüz var. Peki bu durumda ne yapmak gerekiyor?
Şimdi bakın burada kadın yazık. Aslında neden? Sevgiye, ilgiye, bakın sevgiye, ilgiye hasret.
Doktorlar gelmeyin artık diyormuş.
Bak sevgiye, ilgiye hasret ve bunu çekebilmek için yapıyor. İnsanların kendini sevmediğini de biliyor. Bu sefer bayılıyor. Herkes tepesinde, herkes yanında.
Ama benim anlamadığım bir şey var.
Evet.
Numaradan nasıl bayılırsın?
Bayılır.
Yani ambulans çağıracak kadar
Bak hayır hayır. Bak beyin beyin sinyal gönderiyor. Ben kasılıp vücudu kasılıp kalanlar gördüm.
numaradan.
Numaradan hayır bir bak, bak bakıyorsun olduğu gibi oynuyor hadi hastaneye götürülüyor. Bir şey veriyorlar ne o serum veriyorlar düzeliyor. E neden?
Hocam, hocam numaradan bayılan insan anlaşılmaz mı ya?
Hayır ama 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 hayır.
Kaşından gözünden ne bileyim anlaşılır yani.
Hayır numaradan değil ama. Bak şimdi numaradan değil ama o gerçekten hasta oluyor.
Hayır bu gerçekten numaradan bayılıyormuş.
Hayır hayır. Hayır ama hayır hasta oluyor. Hayır beyin sinyal gönderiyor. Diyor ki hasta oluyor. Gerçekten hasta oluyor.
Yani gelin topukluları giyip evden çıkmaya hazırlayınca kayınvalidenin kan beynine sıçrıyor.
Ya da ya da aile ya, ya da aile tam tatile çıkacak hazırlandı. <laughs> Anne gitti. <laughs> Tatil bitti. Şimdi ama bak bu no- ba- var ama ama neden ama bak şimdi bu kadın yazık ilgi bekliyor.
Yalnız bu durum da çok tehlikeli biliyor musun? Evet.
Kendini göstermek istiyor. Birileri onu sevmemiş. Zamanında belki de sevgi almamış. Bunun için anneniz maalesef sağlıklı bir insan değil.
Annenizi hoş görmeniz lazım. Ve ilgi göster. Anne biz seni seviyoruz. Bak ben çırpınıyor beni sevin diye aslında. Bana sarılın, beni önemseyin diye.
Yazık.
Yani sizin onu sevmeniz ve sevdiğinizi, değer verdiğinizi göstermeniz lazım. Anne sana geliyoruz yemek hazırladık. Anne sen bunu seviyorsun. Onu sevmiyorum. Tamam nasıl olsa yalan söylüyor. Önemli değil. Sen neyi, neyi güzel yapıyorsan onu yap götür.
Kayınvalideler, kayınvalideler gelinler ekran başında kalsın.
Evet.
Taktikler devam edecek.
Üzmeyin birbirinizi. Bak yani sonuçta hepiniz geçmişte ne çekerseniz çekin. Hangi acıları çekerseniz çekin.
Aynen.
Aynı şeyi niye yaşatıyorsunuz gelinize? Yani o noktada onu bir evladınız gibi görün. Ona göre yaklaşın. Ama gelinler de anne e, babaları kendi anne babaları gibi göremeseler bile en azından bak sevmeyebilirsin ama saygıyı kesinlikle ihmal etmemen lazım.
Saygı. Yani gelinlere de şunu söylemek gerekiyor. Ey gelin sen de geleceğin kayınvalidesisin.
Desin. Sen de bayılabilirsin.
A- Adayısın. Sen de bayılabilirsin.
Sen de hemen bir şey oldu mu sen de bayılabilirsin.
Sen de sorunlar yaşayabilirsin.
Tabii.
Bildiğimiz bir şey var ki dünya bir gün o da bugün. Ne kavgaya, ne tatsızlığa, ne de birbirimizin kalbini kırmaya gerek var mı?
Yok.
Yok. O yüzden ne yapmak lazım? Biraz alttan almak lazım.
Evet.
Çokça anlayışlı olmak lazım. Ama her şeyden önce sevmek lazım. Seven insan her türlü sorunun üstesinden geliyor. Değil mi hocam?
Bir de karşınıza değil yanınıza alın.
Bu da çok önemli.
Yani didişmeyin. Karşınıza değil yanınıza alın. Ne yaparsa yapsın.
Çek yanına kayınvalideni.
Tabii yalan da söylese. Yani e, o sonuçta ilgi bekliyor.
Bayılsa da.
Bayılsa da ilgi bekliyor. Seni seviyorum. İyi ki sen bizim annemizsin.
Tabii.
De bak nasıl değişiyor her şey.
Bak de ki aslan kayınvalidem bana böyle delikanlıyı doğurmuşsun ya ne mutlu sana.
Yeter.